Cüneyd Hocam, şimdi hukuki, hukuken bunun için bir düzenlemeye ihtiyaç var mı? Söz konusu bahsettiği Mehmet Uçum'un Kürtçenin özgürlüğü güçlendirilecek ve kalıcılaştırılacak önerisi üzerinden. Çünkü İYİ Parti Milli Güvenlik Politikaları Başdanışmanı Emekli Tümgeneral Rafet Kılıç'ın sosyal medyada bir paylaşımını gördüm. E, kendisi bu madde için anayasanın kırk ikinci maddesine atıf olduğu imasında bulunmuş. Hani resmi eğitim dili Türkçedir üzerinden. Bu üzeri, buna dair bir atıf olduğu imasında bulunuyor ama böyle bir düzenlemeye mi ihtiyaç var Kürtçenin özgürlüğünün güçlendirilip kalıcılaştırılması için ve ayrıca sizin de bu öneriye dair bir öneriniz var mı? Yani nasıl göç, güçlendirilecek, <clears throat> nasıl kalıcılaştırılacak? Hem hukuki olarak ne olacak onu sizden öğrenmek isterim. Hem de sizin yaklaşımınızı merak ediyorum.
Tabii şimdi <clears throat> Sayın Uçum'un sözlerinin e, ne anlama geldiği noktasında bir e, konuşma yapıyoruz. Onun için cümle aslında e, çok net biçimde ne yapılacağına dair en azından benim için bir işaret veriyor. O da şu: Milli Birliğin dili Türkçenin kapsayıcılığı ile Kürtçe ve diğer dillerin özgürlüğü arasında bir uyumsuzluk yoktur diyor. Şimdi bu mesele resmi dil olacak anlamına gelmez Kürtçenin. Orada tartışılan bir husus resmi dil olacağı bağlamında.
Hı hı.
İkinci bir hususta şöyle bir durum var. Kürtçenin e, özgürlüğünün güçlendirilmesi ve kalıcılığının sağlanması ile ilgili e, aslında başörtüsü meselesine benzer bir durumun olduğunu söyleyebiliriz. Her ikisinde de bir her ikisinde de bir rahatlama var ama her ikisinin de anayasal karşılığının, yasal karşılığının çok net bir biçimde olmadığı ortada.
Nasıl yani?
Yani burada Kürtçe veya diğer dillerin nerede anayasada yer alacağına ilişkin bir öneri sun deseniz, ben bunun temel hak ve özgürlükler bağlamında veya eğitim hakkı bağlamında bir e, madde içerisinde değil de kültürel haklar bağlamındaki bir düzenleme içerisinde yer alması konusunda anayasada bir oydaşma olabilir. Kültürün korunması, Kürtçenin bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, koruması gereken, geliştirmesi gereken veya Sayın Uçum'un ifadesiyle özgürlüğünün güçlendirilerek kalıcılığın, kalıcılığının sağlanması gereken bir dil olarak e, ortaya konulması, bunun da Kürtçe olarak, e, bizatihi Kürtçe olarak ifade edilmesi yerine e, bu diller, yani Türk, Türkçenin dışında bu devlet, e, devlet coğrafyasında konuşulan dillerin kültürel unsurlarının korunması bağlamında bir düzenleme belki akla gelebilir veya anayasal bağlamda bir referans verilecekse bu bölümde gündeme getirilebilir. Ama bunun resmi dil, eğitim dil, eğitim dili, yani resmi dil eşittir eğitim dili zaten. Bu bağlamda bir değişiklikten daha çok dediğim gibi e, konunun e, dilin kendisini rahatlıkla bir e, ifade edebileceği, yaşayabileceği ve bu konuyla ilgili zaman zaman bir takım mevzuat eksikliği sebebiyle sorun yaşamayacağı bir alana, bir satha kavuşturulması E, benim bu ifadelerden anladığım o, tıpkı başörtüsü meselesi gibi. Başörtüsü meselesinde de
Kültürel anlamda anayasada yer aldığı takdirde bu ne, yani gündelik hayatta neyi etkileyecek, neyi de değiştirecek? Şunu mu anlamam lazım buradan?
tabii,
Mesela şu an T R T'nin bir <clears throat> Kürtçe kanalı var. Yarın öbür gün bunun kaldırılmasının mı önüne geçmek? Veya ne bileyim e, ne sağlayacak kültürel olarak anayasada eğer yer alırsa?
tabii aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Yani mesela özellikle bu bazı yer adları ile ilgili tartışmalar olmuştu hatırlarsanız. Şimdi bunları siz siyasal kod üzerinden değerlendirirseniz e, bu bir farklı dilin gündeme gelmesi gibi bir tartışmayı oluşturur ve buna birçok kişi de itiraz eder. Ama bu kültürel kod üzerinden tartışılırsa bir kültür değeri olarak mesela çeşitli anayasalarda buna benzer örnekler var.
Hı hı.
Bir kişinin bir yerin isminin korunması mesela, bir ismin bir yerin isminin değiştirilememesi gibi hususların anayasada olduğunu görüyoruz. Birçok anayasada orada bulunan, o ülkede bulunan dillerin devlet koruması altında olduğu. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de e, dilin yaygınlaşması, gelişmesi için herhangi bir yasal engelin bulunmadığı. Şu anda yasal boşluk var. Sayın Uçum'un bahsettiği aslında bir yasal tahkimat. Yani bu konuyla ilgili şartları belli, ne yapılacağı belli olan her türlü adımın devlet tarafından destekleneceği. Zaten bu konuda e, ifadesinde geçen e, devletin yapıcı yaklaşımına rağmen sapma denilebilecek bazı kötü pratikler varsa bunlar da bertaraf edilecektir ifadesi de bu konunun bir çerçevesinin çizileceği ama bunun dışında kalan yine örgüt kırıntısı ideolojik düşüncelere e, bir şekilde e, olanak sağlayan veya bunlara hizmet eden bir yapılanma olunca da aslında bu konseptten, terörle mücadele konseptinden veya buna benzer bir yaklaşımdan vazgeçilmeyeceği, yani şu anda mevcut durumda fiili bir durum olarak, fiili bir olgu ve idari bir tercih olarak gündeme gelen Kürtçenin e, yasal çerçevesi belli, şartları yerine getiren herkesin bir şekilde bu konuyla ilgili çalışma yapabileceği bir zemine kavuşmasından e, bahsediyor.
Hı hı.
Bunun da çok istenirse anayasal referansı noktasında, bunu kendi düşüncem olarak söylüyorum.
Evet.
Temel haklar ana dil veya o bağlamda değil de bunun kültürel e, haklar bağlamında ele alınmasının mümkün olabileceği bir e, duruma işaret ediyor. Bunun konuşulmasının bile önemli olduğu kanaatindeyim ben.
Hı hı.
E, bu bağlamda e, çünkü tartışmanın e, öyle farklı veya e, farklı yöne çekilebilecek düzeydeki bağlamını çoğu zaman görüyoruz biz. Bu konunun bu şekilde tartışmaya açılmasının da günün sonunda e, her tarafın e, bir şekilde tamam olabilir diyebileceği bir vasat düzeyde, ortalama bir düzeyde uzlaşmaya da e, imkan vereceği kanaatindeyim. Yoksa meseleyi böyle ekstrem e, tartışmalar, ana dilin veya resmi dilin e, bir biçimde e, bu mertebeye, bu duruma getirilebileceği Kürtçenin bağlamında tartışılmasının da aslında konunun bir şekilde abartılarak
Hı hı.
esas odağından kaçırılmak dışında başka bir şeye hizmet etmediğini de belirtmek isterim.
Cüneyd Hocam, şimdi bu eşit vatandaşlıkla ilgili hukuki sorunumuz yok ama bütün vatandaşlarımız arasında eşitlik duygusunun pratikte egemen olmasını sağlamak da en önemli görevlerden biridir cümleleri. Ee, ben yine aynı noktada hem bu cümleye yaklaşımınızı merak ediyorum. Barış Hoca'nın soru işaretleri var duyduğumuz kadarıyla, izlediğimiz şimdi kadarıyla. Ama bir yandan da bunun eşitlik duygusunun pratikten egemen olması için hangi hukuksal düzenlemelere ihtiyaç var? Bunun da o zaman anayasayla, yine tırnak içinde ifade edeyim, güvence altına mı alınması gerekiyor? Nasıl güvence altına alınacak? Türkiye'de de hani kimi hassas noktalar var. İşte Türk milleti tanımı mesela hassas noktalardan biridir. Bu hassasiyete dokunan bir nokta mıdır?
Şimdi tabii bu konuda bir Demirel'in bir <clears throat> Demirel'e izafe edilen bir cümle var. Ee, birisi sormuş demiş Kürtlere böyle davranılıyor devlet, devletinizde. O da demiş ya, Türk, ya Kürtlere kötü davranılıyor şeklinde bir ifadede bulunmuş. Demirel de demiş ya Türklere çok mu iyi davranılıyor biçiminde bir e, ifadesi var. Yani şimdi tabii eski Türkiye'nin bazı marazları var. Bazı sorunları var. E, bu sorunların bir kısmı, ufak bir kısmı hukuki veya hukuki düzenlemelerle ilintili. Ama birçoğu bence sosyopsikolojik mesele. Yani biraz da ben burada e, hocamın dediğine katılıyorum. Yani bu bağlamda e, yurttaşlık veya vatandaşlık bağlamında anayasal zeminde herhangi bir sorun yok. Ama uygulama pratiği anlamında geçmişte bazı problemler var ve bunların yarattığı kırılmalar var.
Hı hı.
Mesela şöyle diyelim, e, mesela e, terörün getirdiği bir güvenlikçi algının doğuda daha fazla uygulandığını, daha fazla arama noktalarının olduğunu, devletin bu hassasiyetinin sonucu olarak, gereği olarak bir takım e, güvenlik konseptinin getirdiği ya burası farklı, batı farklı şeklinde bir inanış olabilir. Ama bu zaten otomatikmen terörün sebep verdiği, terörün ortaya koyduğu bir durum ve devlet de bu güvenlik politikasını yürütmek durumunda. Ben biraz da kastın aslında bu süreçle beraber, bu terörsüz Türkiye sürecinin sonuçları itibariyle de bu duygu pratiğinin gelişmesine katkı sunacağı, yani terörsüz Türkiye'nin dolayısıyla güvenlik anlamında, iç güvenlik anlamında yeni bir konsept öngörmesi ve bu yeni konsepti öngörmesi sonucuyla da e, bu vatandaşlık duygudaşlığının daha da pekişmesine ilişkin adımlar veya bunun idari yönde daha tahkim edileceği bir husus.
Hı hı.
Biraz önce eşit vatan, e, Kürtçe ve işte eğitim dili bağlamında bir tartışma konuş, tartışma üzerinden de aslında değindiğimiz nokta bu. Yani burada e, bu konunun bir anayasal referans verilmesi, bizatihi bir dilin oraya yerleştirilmesi suretiyle olmak yerine bunun bu meselede e, kültürel Bir e, alanın içerisinde bazı hak ve çerçevenin yine belli bölücü söylem veya buna.
Hı hı.
Çünkü netice itibariyle biraz önce Barış Bey'in söylediğini biraz da tersinden okursak bir e, örgütün söyledikleriyle bir anlamdaşlık izafe etmesinin bir sebebi de örgütün elinde en büyük aparatlardan birisinin bu olması. Sanırım Sayın Uçum'un da bahsettiği bunun artık bu meselelerin örgütün kırıntıları tarafından bile konuşulup, konuşulup istismar edilemeyeceği bir zemin oluşturmak. Yani bunun da dengesini tutmak gerekiyor. Biz burada bir örnek verdik sadece.
Hı hı.
Ama biliyoruz ki eğitim, resmi dil veya buna benzer bir düzenlemeden, düzenleme veya bu, bu alandaki bir düzenlemeden e, düzenlemeye dair bir kasıt yok. Ama bunun dışında farklı bağlamlarda, mevzuat anlamında, anayasada olabilir bu veya yasal zeminde bir takım e, düzenlemelerle e, belirttiğimiz gibi yani bu konuyla ilgili belirsizlik, yani yasal belirsizliğin tanımlı bir hale getirilmesinin e, mümkün olabileceği. Çünkü bu konu biraz da temel hak ve özgürlükler bağlamında ele alınması gereken ve terörsüz Türkiye'nin aslında bugün itibariyle İmralı ziyaretinden sonra başlayacak ikinci döneminden sonra, ikinci sezonundan sonra, üçüncü sezonunda e, göreceğimiz e, anayasa ve temel haklar disiplini bağlamındaki tartışmanın bir sonucu olarak değerlendirmek gerekiyor.
Hı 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 hı.
E, onun için bu konu e, şu anda tartışılması başlatılmış olmasına rağmen aslında yedi sekiz ay belki de bir yıl sonraki bir projeksiyonun bu andan itibaren tartışılmasına e, tartışılması amacıyla gündeme getirildiği kanaatindeyim ben. Bu tartışmanın e, uç noktaları yerine e, orta noktalarında da bir uzlaşmanın, bir e, her taraf, herkesin memnun olmayacağı ama aynı zamanda herkesin de memnun kalacağı e, bir e, bağlamda meselenin yürüyeceğini e, görmek gerekiyor.
Hı hı.
Terörsüz Türkiye dediğimiz andan itibaren bir takım konuları artık konuşmamız da gerekiyor. Bunu da e, belirtmek lazım. Yani Kürtçe meselesinin ne olacağı, bunu konuşmamız gerektiği gibi bu güvenlikçi yaklaşım, vatandaşlık duygusu, e, terörün tekrar nüksetmemesi için hangi tedbirlerin alınması gerektiği, dolayısıyla terörsüz Türkiye süreci kadar terörsüz Türkiye sürecinin sürdürülebilirliğine ilişkin meseleleri tartışmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin bu konuyla ilgili e, bildiğiniz üzere e, temel e, hususları anayasada belirtilmiş hususlar. Bunlarla ilgili atılacak adımların esasları değiştirme değil, mevcut durumda bir takım aksaklıkları tahkim ederek, düzelterek bir istismar aracı olmaktan bu meseleyi çıkarmak yönünde olduğunu değerlendirmek ve bunun üzerine düşünmek gerektiği kanaatindeyim.
Bu arada az önce Barış Hoca'nın da değerlendirdiği hani yerel e, yönetimlerde evet reforma ihtiyaç var. E, anlıyorum ki Barış Hocam'dan var ama bu kadarı, bu bahsedilen kadar değil e, bir reform. E, şimdi burada e, siz de bir reforma ihtiyaç olduğunu da düşünenlerden misiniz? Cüneyd Hocam, Barış Hoca gibi. Onu da sormak isterim ve tabii ki bu öneri e, bir taraf diyor ki e, Yerel yönetimleri muhtarlıkla muhtarlığa döndürecekler. Bir taraf diyor ki bu, burada aslında bir federasyon iması var. Burada ne kastediliyor? Neyin e, işareti veriliyor?
Yani bir taraf muhtarlık, bir taraf federasyon diyorsa bu konudan hiç kimse bir şey anlamamış o zaman.
Bir şey anla <laughs> evet, aynen öyle.
Yani <laughs> öyle bir sonuç çıkıyor. İşin e, esprisi bir yana. Şöyle ben e, yerel yönetimler konusunda reformu e, Büyükşehir Belediye sistemine, yeni sisteme geçtiğimiz günün ertesi günü söylemiş birisiyim. Yani biz o zaman bir kitap yazdık. O kitapta bu sistemin, bu sistematiğin yürümeyeceğini, çünkü yönetilme çapını aştığı kanaatindeyim. Ben Türkiye'de yerel yönetimlerin kendisi içerisinde merkezileştirilmesi hususuna e, biraz sıcak bakmayan e, birisiyim. Biraz madem yerel yönetim diyoruz, daha parçalı bir yapıyla bizim karşı karşıya olmamız lazım. Büyükşehir sisteminin de bir planlama, bir organizasyon sistemine dönüşmesi gerektiği kanaatindeyim. Şimdi bu konuyla ilgili, bu yerel yönetim, yönetişim meselesi, bunlarla ilgili bir tarihsel kodu da unutmamak gerekiyor. Yani biz Türkiye'de yıllardır süren bir il, il genel meclisi sistematiğinden vazgeçtik büyük şehirlerde.
Hı hı.
Yani evet. Bu bir mükteseptir, bu bir kazanımdı. Bu kazanımı iyileştirmek yerine biliyorsunuz onlar birer e, ciddi anlamda bir e, meclis olarak görev görü- görüyorlardı. Belki il bazlı meclis sistemi dediğimiz sistemin tekrar gelmesi gündeme gelebilir. Ama şunu bilelim, Türkiye'de hiçbir yerel, yerel yönetim reformu günün sonunda merkezi idarenin vesayeti altından çıkamaz, çıkmamalıdır da. E, bu da ayrı bir tartışma. Çünkü Türkiye'nin e, yerel yönetimlerle ilgili iktibas ettiği Avrupa Birliği müktesebatı ile Türkiye'nin tarihsel kodu ve yaşadığı coğrafyanın güvenlik gerekçeleri birbiriyle hiçbir şekilde örtüşmez.
Hı hı.
E, tarihsel olarak da biz yönetim anlamında, yönetim sahası anlamında dediğimiz zaman e, anladığımızla bir e, işte e, Alman'ın veya bir Fransız'ın anladığı hizmet götürme biçimi birbirinden farklı. Bu anlamda bir reforma ihtiyaç var mı? Evet var. Yerel yönetimin veya yerel yönetimde e, bir biçimde insanların seçilerek oraya geldiği mekanizmaların güçlendirilmesine ihtiyaç var mı? Var. Ben hükümet veya işte bu konuyla ilgili bir politika yürütüyor olsam, böyle bir talep olduğu zaman bunun yanına katılım dediğimiz halkın sadece seçimden seçime gidip oy kullanarak bir tercihte bulunup o tercihin sonuçlarını beş yıl boyunca izleyip tekrar seçime gittiği bir metot yerine hemen hemen her yıl veya iki yılda bir güven oyuyla belediye başkanını düşürebileceği veya değiştirebileceği bir sistematiği ve her zaman vatandaşın içerisinde olabileceği bir sistematiği benimsemeyi yeğlerim.
Hı hı.
Ben böyle bir sistematiğin gelmesini istiyorum. Burada bir özellik veya bir Siyasi bağlamda bir tartışmadan daha ziyade yerel yönetimlerin kendi işlerini daha iyi yapabileceği, <clears throat> daha doğru yapabileceği bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bir de şunu söylemek gerekiyor. Türkiye'de e, gelişmişlik düzeyiyle ilgili hocam çok güzel bir nokta söyledi yani. Bir istismar alanı da odur.
Hı hı.
Yani ekonomik anlamda bir e, dengesizlik var. Bu dengesizlik giderildiği andan itibaren zaten bizim e, bu siyasi özellik talebiyle veya siyasi özellik konusundaki yaklaşımın da aslında zayıfladığını göreceğiz. E, şunu unutmamak gerekiyor. E, Türkiye'de bu ayrılıkçı yaklaşımlar her zaman olacak ama bunların frekansı yani güçlülüğü e, gün be gün bu ekonomik gelişmeler ve Türkiye'nin bu kararlı adımlarıyla da azalıyor.
Hı hı.
Ama e, ileride kendisi içerisinde bağımsız hareket edebilecek bir otonom yapının Türkiye'nin tarihsel koduna ve Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın şartlarına da pek uygun olmadığını altını çizmek isterim. Ama mevcut şekliyle de bu yerel yönetimlerin çok doğru bir ivme, çok doğru bir yol seyretmediğini de altını belirtmek isterim. Altını çizmek isterim.